Apartmanım olsa AKP'ye apartmanı teslim etmem. Apartman yöneticiliği bile yapamaz bu iktidar. Bakın şimdi dünyada olmayıp da Türkiye'de olan birkaç değerli üründen söz edeceğim. 1. Fındık. 2. Sarımsak. 3. Tütün. 4. Buğday. Gerçi Ukrayna'da falan var. Pamuk. Bunlar böyle sıra sıra gider. Kayısı. Kayısı. Dünyada bir tek bizde. Türkiye'nin çöl olduğunu farz edin. Yani Türkiye tamamen işte çöl. Ama Ordu, Giresun'da fındık yetişiyor. İşte Malatya'da kayısı yetişiyor. Birkaç böyle şehrimiz var. Biz bunların geliriyle, biz bu ürünlerin geliriyle bir Alman'dan, bir İngiliz'den çok daha iyi yaşayabilirdik vatandaşlar olarak. Ama AKP olduğu için maalesef sürünüyoruz. İslamcılık pompalanıyor. İslamcılık emperyalizm tarafından destekleniyor. Bu defalarca kanıtlandı. Çünkü AKP gibi bir iktidar 25 seneye yakın, çeyrek asıra yakın iktidarda kalıyorsa ben bunda başka bir şey ararım. Emperyalizmin desteğini ararım, görürüm. Zaten Paul Henze, bakın Paul Henze'nin dini de Yahudiliktir bu arada. AKP'yi biz kurduk diye itiraf etti herif ya. Herif itiraf etti kitabında. Kitabı duruyor, isteyen açıp okuyabilir. Çünkü İslam insanları şükürcü yapıyor. Çünkü İslam ne yapıyor? Tepki vermesine, insanların tepki vermesine, itiraz etmesine engel oluyor. Bu da kimin işine yarıyor kardeşim? Tabii ki emperyalizmin işine yarıyor. Yani fakirliğimizin sebebi maalesef ortada.
Dedim ya işte bizim zenginlik içinde yüzmemiz lazım. Yani öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki yani altın değerinde ürünlerimiz varken bunlar yok edildi ve ithalata mecbur bırakıldık. AKP, siyasal İslam nedeniyle. Durum bu. Yani <laughs> berbat bir durum. Nasıl olacak? Hiçbirimiz bir şey bilmiyoruz. Elimizden bir şey de gelmiyor. Anlatıyoruz anlatıyoruz. Boşa boş. Başka bir şey yok.